Güz Masalı 46. bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Viraj her şeyi Janvi'ye itiraf ettikten sonra işkencelerine kaldığı yerden devam eder. Diğer tarafta ise Raghav Sundar'ın sırtındaki bıçağı çıkarmaya çalışırken resimlerini çeken kişi polise verir. Bunun üzerine polisler hastaneye Raghav'ı yakalamaya gider. Raghav her ne kadar en yakın arkadaşıma bunu yapan ben değilim dese de bütün deliller Raghav'ın aleyhinedir. Janvi ise Viraj'a baş kaldırır. Benim adım Janvi değil Siyah. Janvi öleli çok oldu. Janvi'yi öldüren de sensin der. Bunun üzerine Viraj belinden çıkardığı kemerle bir kere Janvi'ye vurur ve eskisi gibi itaat etmesini ister. Senin bu kadar cesaretlenmenin sebebi Raghav'dır der ve Raghav hakkında ileri geri konuşmaya başlar. Janvi daha fazla dayanamaz ve sesini yükseltir. Viraj hata yaptığını anlar ve kemeri Janvi'ye verir ve kendisini cezalandırmasını ister. Janvi ise oralı değildir. Bu sırada Komal içeri girer ve Viraj'ın elindeki kemerle birlikte odanın çok dağıldığını görür. Viraj hemen toparlar ve Kavi ile oynarken ortalık biraz dağıldı der. Komal ise Sundar'ın durumunda bir değişiklik olmadığını, Bayan Singh'in de bayıldığını söyler. Komal hastanede bir bayana ihtiyaçları olduğu için Viraj'dan Janvi'yi hastaneye götürmesini ister. Viraj yolda eski mutlu günleri anlatırken Janvi ondan acele etmesini ister. Viraj bu esnada Janvi'nin elini tutunca Janvi çok rahatsız olur ve elini hemen çekmesini ister. Viraj ise ben senin kocanım, senin tüm hakların bende der. Bunu duyan Janvi delirir ve arabadan inmek ister. İndiği gibi de yolun ortasında yürümeye başlar. Viraj daha önce yaptığı gibi Janvi'nin üzerine arabayı sürer. Bu sefer Janvi olduğu yerde kalır. Viraj çarpmak üzereyken son anda direksiyonu kırar. Janvi hemen yoldan geçmekte olan arabayı durdurur ve hastaneye götürmesini ister. Viraj da arabayı adım adım takip etmektedir. Janvi hastanede Raghav'ı elleri kelepçeli bir şekilde görünce şok olur. Raghav Sundar'ı öldürmekte suçlandığını söyler. Bu sırada Viraj arkada belirir ve polisten Raghav'ın kelepçelerini açmasını ister. Viraj Raghav'ın daha önce kefaletle serbest bırakıldığını ancak birinin onu suçlamaya devam ettiğini söyler. Bu esnada da Janvi'ye sinsi bir şekilde bakmaktadır. Hemşire gelir ve Bayan Singh'in kendine geldiğini söyler. Doktor Bayan Singh'in kalp krizi geçirdiğini ve dinlenmesi gerektiğini belirtir. Janvi Sundar'ın başına gelenlerden kendisini sorumlu tutar ve daha fazla hastanede kalamayacağını düşünür ama iç sesi Janvi'nin hastanede kalıp bununla mücadele etmesini ister. Janvi Sundar'ın yanında hastanede kalacağını söyler. Viraj buna gerek olmadığını söylerken Bayan Singh Sundar'ın aileden biri olduğunu ve birinin ilgilenmesi gerektiğini söyler. Bu sefer de Viraj ben de kalayım o zaman deyince Janvi buna gerek olmadığını, işlerini aksatmaması gerektiğini söyler. Viraj mecburen kabul eder ve çıktığı gibi Unniyel'i arayıp Janvi'ye göz kulak olmasını ister. Viraj eve gider gitmez Unniyel Viraj'ı arar ve Janvi'nin hastanede olmadığını söyler. Viraj derhal Janvi'nin bulunmasını ister. Janvi ise o sırada Raghav için karakola gitmiştir. Polisler Raghav'ın suçlu olduğunu ve kefaletle serbest kalamayacağını söylerken Janvi de sığınma evindeki bütün kadınları buraya yığacağını söyleyerek polisleri tehdit eder. Bunun üzerine olayların büyümesini istemeyen polisler Raghav'ı bırakır. Raghav da Janvi'nin yanına gider ve şimdi eskisinden daha da cesaretli olduğunu Ve çok sevindim der. Daha sonra ise Raghav hiç vakit kaybetmeden Bay Şekavat'ın adresini bulur ve yanına gider. Bu sırada ise Şekavat Viraj'la konuşmaktadır. Raghav Bay Şekavat'ı görür görmez boğmaya çalışır. Bu esnada da telefonu düşer. Viraj ise seslerden Raghav'ın oraya gittiğini anlar. Bay Şekavat hemen bir el hareketiyle adamlarının hepsini oraya toplar. Adamları silahlarını Raghav'a doğru doğrultur. Güz Masalı 46. bölümün sonuna geldik. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.